Neredesin sen, ne konuştuk biz seninle? Haklısın baba, özür dilerim. Ama Sinan'ın yerini bulun. Hemen konum gönder, geliyorum. Lütfen eve gidip hazırlan. Annen alışverişten döner dönmez gidiyoruz. Hayır baba. Temlenden ayrıldık ama daha uzaya gidemem ben. Başka bir okula gitmek istemiyorum. Arkadaşlarımın yanına dönmek istiyorum ben. niye dönüyorum. Sinan, Sinan dur! Sinan, Sinan duruyorum! Lan bekle! Silah yeter artık! Bir getir dur! Silah yeter artık dur! Sen de kimsin? İskender. İskender. Sen olsun. Ne tanıştığımıza çok memnun oldum İskender. Bu zamana geldiğini biliyordum. Ama tanışma fırsatımız olmamıştı. Ben de memnun oldum ha. Nasıl buldunuz bizi? Söz dinletemedik. Sen gel bir de bana sorsa Ali. Ağam izin olursa ben buraya Sinan kardeşim almaya geldim. İskender. Ağam ne olur önce beni bir dinle. Bu Kuzgun belası benim yüzümden başımızda. Sinan bu çileyi benim yüzümden çekiyor. Onun dışında biz de çile çekiyoruz. Sinan bizim kardeşimiz. Kardeşleri durur mu Ne olur izin ver bu işin üstesinden geleyim. Sana yemin ediyorum okulda canı bana emanet olacak. Onu canım pahasına koruyacağım. Baba lütfen. Sana söz veriyorum çok dikkatli olacağım. Attığım her adımdan haberin olacak lütfen. Evlat da senin kararda.